Herkese merhaba. Bugün yeni bir vlogla karşınızdayım. İlk denememi izledikten sonra çok başarılı olmadığımı fark ettim ama bu başaramayacağım <laughs> anlamına gelmiyor. Bugün yine çok egzantrik bir gün değil. Yine böyle sohbetli, konuşmacalı bir vlog olacak. Enteresan tespitlerim <laughs> var. Çok komik olaylar yaşadım. Onları anlatacağım. Lafı fazla uzatmadan güne başlayalım.
Öncelikle
Ülkemizin gündemi koronavirüs bildiğiniz gibi. Sonunda bize de geldi. Gerçi bence daha erken geldi ama hani geç söylendiğini düşünüyorum ben. Yani bu kadar uzun sürmüş olamaz bence ama bilmiyorum yani. Ama <laughs> yani çok komik. Ben Twitter'da falan, Twitter'ı çok aktif kullanıyorum. Twitter'da falan okuyordum, inanamıyordum yani. Yok marketler yağmalandı, yok işte kolonyalar bitti, makarnalar, bulgurlar. Bugün ben midemden rahatsızım. Sürekli bulantı ve ağrı çekiyorum. Ve bugün arabaya bineceğim için gidip bir kolonya alayım dedim. Çünkü o bulantı anında en iyi kolonya geliyor.
önce
Önce evimin hemen yakınında Watsons var. Watsons'a gittim. Watsons çok kalabalıktı. Hani bizim evin oradaki Watsons genelde bu kadar kalabalık olmaz. Anladım bir bokluk <laughs> olduğunu ama hani konduramadım. Dedim ki milletin makyaj malzemesine ihtiyacı vardır falan dedim. Sonra kolonya bulamayınca kıza sordum, orada çalışan görevliye, hani küçük dedim böyle çanta kolonyaları var mı? <laughs> Yok dedi, kalmamış. Yani bizim orası bomboş bir Watsons'tır. Oradaki kolonyalar tükenmiş. Sonra evimin oradaki markete gittim, tükenmiş. Sonra Ataşehir'e geldim. Ataşehir'de Happy Center'a gittim. Kolonya tükenmiş. Şok içerisindeyim yani, inanamıyorum.
Yani
Bu kadar çabuk reaksiyon vermeniz sizce de biraz enteresan değil mi? Yani tabii ki dikkat edelim. Tabii ki yani şu an resmen muasır medeniyetler seviyesine çıktık. Yani bu harika bir şey ama ne bileyim marketlerde, işte kozmetik marketlerinde <laughs> kolonyaları, makarnaları bitirmenin de anlamı var mıydı? Bilmiyorum. Neyse ki bindiğim taksideki şoförde kolonya vardı. Midem bulanınca verdi sağ olsun birazcık. Bakmayın güldüğüm, aslında bugün kötü bir haber de aldım. Onu da paylaşacağım sizinle. Bu arada sürekli açıyı değiştiriyorum. Kusura bakmayın, çok rüzgar esiyor. Ben de rüzgara göre ayarlıyorum kendimi. Neyse bugün babaannem aradı babamı. Bugün alışverişe gideceklermiş pazara. <laughs> Ve babaannem grip olmuş. Babaannem de 90 yaşında bu arada.
Grip olmuş ve hani babamı aramış. Babam tabii apar topar gitti hemen. Sonra babam annemi aradı. Hani annemlere bugün alışveriş yapar mısın diye. Annem de tabii dedi yani hani. Şimdi gülüyorum, sinirim bozuk çünkü. Hani babaannemle dedem yaş olarak çok ileri. Dedem 94 yaşında, babaannem 90 yaşında ama turp gibiler yani. Benim diyen gençlere taş çıkartırlar. Eski toprak sonuçta. Şimdi böyle bir hani normalde babaannem grip olsa tabii ki üzülürüm ama hani şey yapmam yani, panik olmam. Oho babaannem derim, taş gibidir derim, gribi yener falan. Şimdi içime bir kurt düştü. Bir de bu korona hani yaş olarak ileri yaşları daha çok etkiliyormuş. İçime de bir kurt düştü yani hani Allah korusun. Yani ona da canım sıkkın aslında, bakmayın ama ya bu insanların marketleri talan etmesi de bana biraz komik geldi. Yani şaka bir yana hani gerçekten çok etkili bir virüs. Gerçekten çok dikkat etmek lazım. Özellikle dediğim gibi hani yaşlıları daha çok etkiliyormuş. Ama bu gençleri etkilemiyor demek değil yani. Çok dikkatli olmak lazım. En azından hani elimize, temizliğimize, hijyenimize dikkat göstermemiz lazım. Ya biz zaten bunları yapıyoruz yani. Yapıyoruz değil mi? <laughs> Umuyorum yapıyoruz. Şaka bir yana gerçekten dikkat etmek lazım. Çünkü hani şakası yok. Bakmayın gülüyoruz, ediyoruz, dalgaya alıyoruz ama yani çok ciddi insanlar hayatlarını kaybettiler. Yani ciddi ölçülere ulaştı rakamlar. O yüzden şakaya da almamak, tiye almamak lazım. Ama abartmamak da lazım. <laughs> Yani marketlerdeki stokları da bitirmeye gerek yok bence. Bilmiyorum ya. Neyse. Allah hepimizi korusun valla.
Şimdi Starbucks'a girdim. Biraz oturayım dedim. Good life.
Bu arada gözümdeki eyeliner Golden Rose'un. Watsons'ta kasa arkasında indirimliydi. 10 liraya mı ne düşüyordu? Öyle aldım. Yani çok bayılmadım. Şöyle yakından da göstereyim. Çok bayılmadım derken hani bir ne bileyim çok kalıcı değil sanki. Yani şu göz içlerimden çabuk sökülüyor. Ben aslında Note'un eyelinerını çok seviyorum ama o da çok zor çıkıyor. Yani onu gözden çıkarmak inanılmaz zor. Bir de onu sürdükten sonra eyeliner çekerken kirpiklerinize bulaşıyor ve bir daha üstüne rimel sürerken inanılmaz zorlanıyorsunuz. O yüzden bir daha onu almadım. Aslında indirimdeydi de ama almak istemedim dediğim gibi. Şimdi bununla idare edeceğiz. Bir de bugün gözlerim ekstra akıyor. Biraz uykusuzum.
Dün gece çok garip bir olay yaşadım. Uyuyorum. Benim uykum çok hafiftir. Böyle çıt çıksa uyanırım, odama annem falan girdiğinde uyanırım. Uykum hafiftir yani. Dün gece uyurken sanki biri bana seslenmiş gibi hissettim. Uyandım falan. Yani annem falan seslendi ya da Baran seslendi, Baran kardeşim diye düşündüm ama biri seslenmemişti. Korktum ben de yani çünkü duyduğum sesten o kadar eminim ki hani biri resmen Berre dedi. Hani dışarıdan falan da duymuş olamam. Kalktım camdan dışarı baktım. Hani ne bileyim ya olur ya hani manyağın biri, bir tane çılgın bir arkadaşım gelmiştir ve kapımda adımı sayıklıyordur falan diye ama yok yani dışarıda da kimse yoktu. Tam o esnada karşı apartmanımda böyle tam karşımda bir apartman var. Bir dairenin ışığı yandı söndü, yandı söndü. Allah'ım kafayı yiyorum. Aklıma bütün izlediğim korku filmleri geldi şu zamana kadar ki. Usulca girdim, ışığımı tekrar kapattım. Usulca girdim yatağıma yattım. O yüzden o korku filmlerindekileri çok yargılamamak lazım. O korku panik anlarında aa nasıl bunlar geri girip yatağa yatıyor. Ben hep yargılıyorum çünkü diyorum ki abi o kadar şey olmuş nasıl o yatağa geri girip yatabiliyorsun diye. Yatılıyormuş arkadaşlar. Dün o kadar korkmama rağmen girdim yattım uyudum. Ne yapacaksın yani saat gecenin 3'ünde 4'ünde. Ama işte biraz da böyle mazoşist bir yapım olduğu için hoşuma da gitti böyle. Bayılıyorum ya paranormal, gizemli, gerilimli olaylara bayılıyorum. Ya gerçekten ruh hastasıyım yani. Hem korkuyorum hem hoşuma gidiyor. Neyse ya daha fazla bunu anlatmayacağım. Komik çünkü yani böyle bir de saçma yani. <laughs> Ama çok komik. Zaten YouTube'da falan da en çok izlediğim içerikler paranormal olaylarla ilgili. Tepkikolik var biliyorsunuzdur o kanalı. O kanaldaki bütün çocuklara bayılıyorum. Hepsine inanılmaz gülüyorum. En sevdiğim videoları da cinayet masası, işte paranormal falan. Yani açıp açıp izliyorum yani tabii yani videolar korkutmuyor da onlar benim için çıtır çerez de. Tepkilerine çok gülüyorum yani hani izlemesi keyif veriyor. Güzel bir ortamları var. Yani <laughs> tam benim yaşamam gereken bir olaymış. Çok güldüm ya. Sabah uyandım, o geceki korkmamı hatırladım. İnanılmaz güldüm ya. Bu kadar. Buradan Burak Tatlıcı'ya sesleniyorum. Beni paranormale çıkar. Biz küçükken inanılmaz takıktık ya böyle korkunçlu şeylere. Ne maceralar yani. Hep bahsediyorum ya 3 arkadaştık diye falan. Bir de kuzenim var. Kuzenimle de böyle birkaç tane anımız var. Onları da anlatacağım bir yer. Hatta anlatsam mı burada ya? Bilmiyorum. Şu an anlatsam mı yoksa bunu ayrı bir şeyde mi anlatsam? Çünkü çok komik yani hani en azından o an çok komik. Biz çok gülmüştük. Onları başka bir videoda anlatmaya karar verdim. Çünkü uzun olacak. Daha fazla da uzatmak istemiyorum. Bugün benim için günün başlıkları bunlardı. Dediğim gibi hani tamamen gün içerisinde kendimce düşündüklerim, beni o gün etkileyenler, mevzumda olanlardan bahsediyorum. O yüzden çok böyle anlam aramamak lazım <laughs> benim çektiğim şeylerde. Daha fazla uzatmıyorum. Videoyu bugünlük kapatıyorum ama bir sonraki çekeceğim video, hatta bugün çekerim belki ama yarın yüklerim. Bu yaşadığım birkaç komik olayla ilgili olacak. Hem komikli hem korkunçlu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs>